Motorun koltuğun altında. Evet.
Bir adet şarjör.
Bir adet dolu şarjör.
Samsun'da polis ekipleri bir şahsın motosikletinde yaptıkları aramada ruhsatsız silah, şarjör, bıçak ve fişek ele geçirdi.
Tabanca yine. Dolu şarjör.
Aynen.
Samsun Çarşamba İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince 53 yaşındaki şahsın motosikletinin bagajında zulalanmış şekilde 2 adet ruhsatsız tabanca, 4 adet şarjör, 2 adet bıçak, 325 adet fişek ele geçirildi.
9 milimlik tabanca yarım kutu mermi. Tekrar 9 milimlik tekrar dolu şarjörlü tabanca. Şarjörlü dolu. Bir de ayrı bir tek şarjör.
Aynen.
Bir de yarım kutu 9 milimlik mermi kutusu.
Aynen. Başka bir şey yok.
Şu anda başka bir şey yok burada. Evet. Kapat.
Gözaltına alınan şahıs hakkında soruşturma devam ediyor.